Yazıklar olsun sana. Nasıl oyuna getirdin bizi? Yazıklar olsun.
Tamam oğlum, uyuma.
Artık hiçbir şeye şaşırmayacağım diyorum. Yine de şaşırıyorum. Kötü, pis bir oyun alet ettin bizi. Kötünün oyununa getirdin. Ne diyeyim? Allah beterinden korusun.
Hadi yürü, uyuma sen.
Allah'ından bul inşallah. Sürüm sürüm sürüm. Hakkımı helal etmeyeceğim sana.
Selamun aleyküm.
Selam. Hadi lan. Aman efendim, Allah ömürler versin, hürmetler ederim.
Merhaba İsmail.
İsmail mi? Ulan bu herif bir türlü adımı öğrenmedi gitti ha. Pih!
Sormayın bana ey dostlar, ben nereye gidiyorum? Felek süründürdü beni, dert çekmeye gidiyorum, dert çekmeye gidiyorum, dert çekmeye gidiyorum. İçerimizde hep sızı, kaderin en insafsızı, Kerem oğlu Aslı kızı, olduk bu genç yaşımızda, olduk bu genç yaşımızda.
Sanki böyle buram acıyor gibi ha. Buram sanki sanki buram çok acıyor gibi oldu şimdi. Bu acı geçiyor mu? Ha?